Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Mutluluklar diliyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Gönlünüz aydın, yüreğiniz ferah olsun. Hayatınıza neşe, bolluk dolsun diyorum. Öpücüklerimi yolluyorum İkizler Burcu. Bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyor. Bir de bunu görelim. Evet. Hayatından çıkan bir insanın sizin hayatınıza geri gelmesi var İkizler Burcu. Ve maddi konularda şans sizden yana dönüyor. İkinci hafta maddi konulara, üçüncü hafta aşk konularına eğileceksiniz. Büyük bir olay, büyük bir sıkıntı atlatabilirsiniz. Ve beraberliğinizde ayrılma noktasına gelenleriniz olabilir sorunlar nedeniyle, hem cinsleriniz nedeniyle. Ama zaman içerisinde bunu düzeltiyorsunuz. Yeniden bir şans vereceksiniz. Kıskançlık var. Üçüncü kişilerin devreye girmesi var. Bu nedenden dolayı alamadığınız teklifi alıyorsunuz. Ne kadar kıskanılsanız da aşkla ilgili teklifiniz geliyor. Ayrıldıysanız yeniden barışma var. Yeniden bir şans var İkizler Burcu Kasım ayında ve olayların, gerçeklerin ortaya çıkması var. Ve maddi durumda yükselmek, maddi tekliflere de açıksınız. Maddi durumu iyi bir insanın hayatınıza gelmesi var. Ve kıskançlık nedeniyle uğradığınız haksızlığı da dediğim gibi büyük üzüntü ve kararsızlığınız da beraberinde takip ediyor bunu ama bunu da tekrardan telafi ediyorsunuz. Maddi yıkımınızı karşılayacaksınız ve sizi seven bir insanın varlığı var. Unutmamış sizi, teklif edemediği için üzgün ve tekrar bir araya gelmek istiyor. Maddi imkansızlıklar nedeniyle aşk ve sevgiyle, büyük bir sevgiyle tekrar kapınıza gelecek bu insan ve kararınızı netleştirmenizi de istiyor bu insan. Bu teklif karşısında şaşkına dönebilir, kararsız kalabilirsiniz. Bakalım neler olacak burada. Bunu alalım, bunu koyalım. Evet, bakalım sizin dileğiniz gerçek olacak mı? Hemen çekelim.
Bakalım. O yıldız kartı. Yıldızınızın yükselmesi, yıldızlı bir aşk. Hem de Kasım'ın ikinci haftasında barışıyorsunuz, sevgi geliyor, ışık geliyor, dileğiniz kabul oluyor ve buğday tenli bir insanla, kalbinde kimse olmayanlar buğday tenli bir erkeği alıyor bayanlar. Kalbinde biri olanların da yeni bir şans verecekler sevdiğine ve gerçekten de büyük sevgi, hayal kırıklığına uğradığınız konuda artık düzelmeler yaşayacaksınız. Maddi konuda da teklifleriniz var. Hem de 3. haftasında gelecek bu teklifler ve yeni bir şans, yeni bir birliktelik ve ayrıldığınız kişiden gelecek bu haber bir de ve tekrar birleşme. Bakın üzüntü, hayal kırıklığı varken işlerin düzelmesi, sevgiyle tekrar bir araya gelme, barışlar var. Seveceğiniz bir işi yapma, kariyerde yükselme, maddi fırsatlar, zafer ve başarı gördüm İkizler Burcu size. Dilekleriniz de oluyor dedim. Bakalım tekrardan çekelim hemen bunları. Neler olacak bir göreceğiz. Atladı direkt zaten. Bizim bilmemiz gereken ne varsa bunları öğreneceğiz sırayla. Evet. İki kart geldi. Ayırmadım sizde de İkizler Burcu. Bazen öyle oluyor. Çifter gidiyorsunuz. İkizler Burcu olduğunuz için bence artık böyle dedim. Yani bilmiyorum mavi melek kartlarım ne diyecek ama yani çift çift gidiyorsunuz açıkçası. Tamam, bunu da çekelim. Gelmek istedi. Aradan sıyrıldı. Atamadık kartları elimizden. Çekmeden olmadı. Evet. Sürekli çift geldi kartlarınız. Çok şanslı bir Kasım ayı sizin için. Bakalım neler olacak görelim. Evet, alalım bakalım. Ha, güncel enerjinizi çekmemişiz. Onu da çektik. Bakalım. Practical Intuition, pratik sezgi, hızlı his, öngörü, kuvvetli his var sizde İkizler Burcu. Hisleriniz kuvvetlenecek. Sağ bacak dayanıklılığı, dayanıklı olmak, cesur olmak, vizyonunu koru dedi ay kartları açıkçası size. Ve geçmişinizden biri hayatınıza emekli oluyor dedi. İmparatoriçe kartı geldi. Harekete geçme zamanı, yaratıcılığın gücü, lüks bir yaşama izin veren başarı dedi. Gelecek başarılar lüks yaşantı getirecekmiş size. Güzel bir başarı. Kuvvet kartı geldi. Zorlukların üstesinden gelmek için gereken zarafet ve içsel güç, nezaket ve bağışlamanın gücü, ne kadar harika olduğunuzu kucaklama zamanı dedi.
Kartlar. Gün ışığı kartı geldi. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut dedi açıkçası. Barış ve kavuşma var burada. Barış ve kavuşma var. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Eski sevgilin arayabilir dedi. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskisiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlama, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum dedi. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula veya işe geri dönme dedi. Çok güzel şeyler çıktı. Önemli bir olay değişime neden olacak, güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi dedi. Baş melek Şamuel, Tanrıça da Eyne geldi, En geldi. Kaderde sıçrama, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir dedi. Ve dileğin oldu kartı geldi sarı meleklerde. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil dedi. Gerçekten hayatında biri emekli olacak. Düşmanlıklar, zulümler gördüğün bir enerjidesin. Ama bu enerjiden de kurtulacaksın dedi. Çünkü romantizm kapısı, romantik duygular ve güzel duygular seni bekliyor Kasım ayında. Umarım mutlu olursunuz İkizler Burcu. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın. Güzel günlerde kalın inşallah.